Sevgili seyirciler, kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Galatasaray kendi evinde Gaziantepspor'u konuk etti. bir sıfır geriye düştüğü maçı iki bir kazandı ve puanını altmış yaptı. Galatasaray beş maçta bir beraberlik, dört galibiyet, ikinci sırada elli yedi puanda yer alıyordu. Gaziantepspor takımı beş maçta dört beraberlik, bir mağlubiyetle on yedinci sırada yirmi üç puandaydı. Gaziantepspor takımı tabi onlar için de bu maç kolay olmayacaktı. Küme düşme hattından uzaklaşmak isteyen bir Gaziantep takımı var. Özellikle puanımı yirmi üçte e, bu Galatasaray'ı yeneyim ya da buradan bir puan alayım, puanımı yirmi dört yapıp en azından biraz daha uzaklaşmaya çalışıp moral bulayım e, düşüncesiyle sahaya e, çıkmaya çalışan bir Gaziantepspor takımı olabilir. E, onunla beraber savunmayı sağlam alayım. Galatasaray'a çok fazla şut imkanı, çok fazla boşluk bırakmayayım. E, topu aldığımda da kontrataklarla ileri çıkmaya e, çalışan bir Gaziantep takımı olabilir. İlk yarıda tabii gol yemeyip maçı ikinci yarıya e, taşımaya çalışacaktır. Gol de atarsam ikinci yarıda da bir sıfırı korumaya çalışayım düşüncesiyle sahada olacaktır. Galatasaray tarafına baktığımızda ise kendi sahasında kaybetmek istemeyen, hele dün Fenerbahçe Ankara Gücü'nü yenmişken onlar da buradan hata yapmadan üç puanı alayım, Fenerbahçe ile puanlarımı altmış altmış eşitleyeyim düşüncesiyle sahaya çıkacaklardır. Taraftar önünde de ön alan presiyle maça başlayacaklardır. Erken gol atıp işi koparmaya bakacaklardır. İlk on birine baktığımızda Galatasaray'ın kalede Muslera, Kaan Ayhan, Nelson, Sanchez, Berkan Kutlu, Torreira, Kerem Demirbay, Barış Alper, Mertens, Kerem Aktürkoğlu ve ileride Icardi ile başladı. Abdülkerim Bardakçı'nın ağrılarından ötürü bugün kadroda yoktu. E, Sacha Boey'un gitmesiyle beraber sağ bekte Kaan Ayhan, sol bekte Berkan Kutlu'yla başladı. Icardi de bugün ilk on birdeydi. E tabi şunu söyleyeyim. Berkan Kutlu'yla sol bek mevkisi değil Berkan Kutlu'nun. Aslında asıl mevkisi orta saha. Orada da Okan Hoca Berkan Kutlu'yu sol bekte oynatar, oynatarak hata mı yaptı ya da nasıl bir performans gösterecek merak konusuydu. Kötü oynamadı Berkan Kutlu. Aksine iyi bir performans çıkardı. Sol bek oynamasına rağmen iştahlı bir Berkan Kutlu gördük. Tabii Kazımcan Karataş'la da başlayabilirdin. Yani Kazımcan e, asıl orijinal sol bek olan oyuncu. Şampiyonlar Ligi'nde oynatmışken, e, bazı lig maçlarında görev vermişken şu anda neden görev verilmiyor? E, onu bilmiyorum. Acaba performansı mı iyi değil? O zaman bir takıma kiralayın. Bir beş aylığını altı aylığını orada e, sürekli bir forma giyip kendine gelebilir. E, biraz daha e, kendini güçlendirebilir. Onun için Kazımcan Karataş da genç bir oyuncu. Onun için bence kiralanması daha mantıklı olabilir Kazımcan için. E, Barış, Barış Alper'i ileriye atması, ileride sağ kanatta oynatması doğru bir hamleydi. Bugün de tabii Zaha yedekler arasına geçti. Barış Alper de ileride oynaması daha etkili e, oluyor Galatasaray için. dördüncü dakikada Icardi kafa vuruşunu yaptı. Direkten dışarıya gitti. yirmi ikinci dakikada Markovic vurdu. Muslera geçiş izni vermedi. yirmi dokuzuncu dakikada Gaziantep bir sıfır öne geçti. kırk birinci dakikada Kerem Demirbay vurdu. Direkten döndü. İlk yarıya baktığımızda Galatasaray maça iyi başladı. Yüksek tempoyla oynamaya çalıştı. Kaçan pozisyonları, direğe takılan pozisyonları oldu. Topu ayağında tutan, Gaziantep'in yarı alanında oynayan bir maç oldu. bir sıfır geride kapatması tabii kötü oldu. İkinci yarıda ilk on beş dakikada maçın şekli aslında belli olacak. Galatasaray geniş alanlarda buldu. Onlardan yararlanamadı. Aralara çok fazla top atamadı. Zaman zaman Torreira onları e, attı, denedi. Ama e, tabii yeterli olmadı. Araya daha fazla top atması gerekiyor Galatasaray'ın. Burada da Kerem Aktürkoğlu'nun, Barış Alper'in ve Mertens'in e, aralara daha fazla denemesi gerekiyor. Icardi çok fazla gözükmedi. Yani çok fazla top gelmedi Icardi'ye. Özellikle kenarlardan çok orta yapıldı ama e, onlarda da hep Gaziantepspor'un savunması e, engel oldu. Onun için Icardi'nin yanına bir oyuncunun daha girmesi gerekiyor ve Galatasaray'ın çift forvete dönmesi gerekiyor. Tabii bunu Okan Hoca hemen ilk yarının başında mı yapar yoksa biraz daha zamanın geçmesini mi bekler? E, ya da risk mi alır? E, bunu e, ikinci yarıda göreceğiz. Tabii eğer altmışıncı dakikaya kadar gol olmazsa e, Zaha oyuna girebilir ve çift forvete dönebilir Okan Buruk. Oyuncularda tabii Galatasaray'da biraz daha tedirginlik var. E, özellikle altmışa kadar eşitliği sağlayamazsa bu stres biraz daha artar. Onun için Galatasaray'ın biraz daha sakin kalması gerekiyor. Skor kaç kaç olursa olsun, bir sıfır geride de olsa, iki sıfır geride de olsa biraz daha o stresi azaltması gerekiyor. Kenarlara biraz daha inmesi gerekiyor. Hep e, yani sıfıra kadar inmeniz gereken yerde hemen erken bir orta yapılıyor ve burada da Gaziantepspor savunma oyuncuları çok rahat bir şekilde topu karşılıyorlar. Onun için kenarları daha ne kadar inerseniz Galatasaray için o kadar iyi olur. Gaziantep tarafına baktığımızda ileriye üç kez çıktı. Bunun bir tanesini gol attılar. E, oyunu kendi bölgesinde kabul etti. Kontra atakla çıkmaya çalıştılar. İkinci yarıya baktığımızda hemen kırk beşinci dakikada Okan Hoca Kerem Demirbay'ı çıkardı. Zaha'yı oyuna aldı. elli birinci dakikada Mertens vurdu. Kaleci kornere çeldi. elli yedinci dakikada yine Mertens vurdu. Direkten döndü. yetmiş birinci dakikada Berkan çıktı. Tete oyuna girdi. Kerem Aktürkoğlu yerine de Halil Dervişoğlu oyuna girdi. yetmiş ikinci dakikada Zaha ile bir biri eşitledi Galatasaray. yetmiş sekizinci dakikada Zaha vurdu. Direkt Halil vurdu. Kaleci kurtardı. seksen birinci dakikada Mertens yerine Ndombele'ye, seksen dokuzuncu dakikada Barış Alper harika bir gol atarak maçı iki bir yaptı. doksan üçüncü dakikada Icardi gol attı ama offside gerekçesiyle gol iptal oldu. İkinci yarıya baktığımızda Galatasaray iyice rakip sahada oynadı. Rakibe top yüzü göstermedi. Sağlı sollu ataklar geliştirdi. Direkten dönen kalecinin çıkardığı pozisyonlar oldu. Sadece golü bir geç buldu. Bir türlü gol gelmedi. Ne kadar denerse denesin Galatasaray. Bugün şanssızlık vardı Galatasaray'da. dört kez topları direğe takıldı. Bugün o direk olmasa maç dört bir beş bir e, bitebilirdi. bir bir eşitleyince biraz daha rahatladı ve arkasına taraftarı alarak o baskıyı iyice e, arttırdı. Taraftarıyla beraber o baskıyı iyice arttırdı. arttırdı. E, her ne kadar ikinci golde seksen dokuzuncu dakikada da bulsa, e, bir an olsa bile Galatasaray oyundan vazgeçmedi. Sürekli denediler ve seksen dokuzuncu dakikada Barış Alper'le gol atıp önemli bir üç puan aldı. Tabi bugün maçı kaybetseydi, bir bir berabere kalsaydı e, Galatasaray iki puan geride olacaktı. Bu bir hayli e, oyuncuları daha da streslendirebilirdi ama her maç böyle olmaz. Galatasaray e, birkaç haftadır ipten dönüyor aslında. İşte geçen kendi sahanızda İstanbulspor'la oynuyorsunuz. bir sıfır geridesiniz, maçı üç bir kazanıyorsunuz. Bugün aynı şekilde bir sıfır geridesiniz, maçı iki bir kazanıyorsunuz. Tabii bu hani çekirge bir zıplar, iki zıplar ama üçte e, takılabilir. Onun için Galatasaray'ın e, biraz daha, daha e, o kalenin içine topları sokması gerekiyor. Tamam, bugün denediğiniz şanssızlık vardı. Direkten dönen toplarınız oldu. Ama bir dahaki maçlarda biraz daha dikkatli olup biraz daha e, o topları gole çevirmesi gerekiyor. Tabii bununla beraber Boey'un gitmesi yani Galatasaray açısından kötü oldu. Onun yerini hızlı bir şekilde doldurması gerek. E, tabii beş ay daha takımda tutabilir miydi? O biraz zor olurdu. Çünkü Bayern gibi bir takımdan e, teklif geldiği an e, kabul etmiş zaten. İstanbul maçına da bu yüzden çıkmamış. Kim olsa geldiği an teklifi kabul ederdi. Siz e, Boey'i yani istediğiniz kadar orada ısrar da etseniz, işte maaşına zam da yapacağım deseniz artık Boey e, kabul etmiş. Onun için e, Boey'in gitmesi belki Galatasaray için e, hayırlı oldu diyebiliriz. Galatasaray tabii yönetiminde otuz milyon euro bir bonservis elde etti. Oyuncuyu göndererek harika bir iş çıkardı. Tebrikleri hak ediyorlar. Tabii o gelen parayla eksiklerini kapatmaları lazım. Şimdi sağ bek almanız lazım. Sol bekte eksikliğiniz var. Ee, biraz kanatta eksikliğiniz var. Onun için e, o gelecek parayla doğru yerlere doğru transferler yapılması gerekiyor. E, bu gelecek parayla e, doğru yerlere doğru transferler yapılamazsa ve şampiyonluk giderse o zaman hani Boey'in de e, gitmesi ya da Boey'i otuz milyon euroya satmanız e, bir işe yaramayabilir. E, onun için Galatasaray yönetimini transferde biraz gaza basıp artık bu gel- gelen parayla e, bir an önce eksiklerini kapatması gerekiyor. Ben tabii Ocak ayında oyuncu satışına karşıyım. Çünkü e, sizin elinizde iyi oyuncular varken iyi oyuncuları göndermemeniz gerekip e, onların yerine e, aralara birkaç tane daha sağlam oyuncular almanız gereken yerde Boey gibi bir önemli bir oyuncu kaybetti ve hele Fenerbahçe e, oyuncuları elinde tutup e, eklemeler yaparak gidiyor. Kadrosunu güçlendirerek gidiyor. Siz ise e, oyuncu satmaya çalışıyorsunuz. Tabii Boey dediğim gibi Bayern Münih'ten teklif geldiği için e, koskoca dünya devlerinden birinden e, teklif gelmiş. E, o da kabul etmiş. Burada da tabii Boey'e e, kızamazsınız ama Galatasaray'da o gelecek parayla doğru transferler yapmak zorunda. Zaha diyoruz, kötü oynuyor diyoruz. E, istenilen verimi alamıyoruz diyoruz ama Zaha da Trabzonspor maçında üç gol attı. E, bu maçta gol atıp takımını ipten aldı diyebiliriz. yetmiş sekizinci dakikada o golü atmasaydı E, Zaha e, bugün belki Galatasaray maçı berabere bitirecekti. Onun için Zaha da yavaş yavaş e, kendini maçlara, sahaya vermeye başladı. E, bu da Galatasaray açısından e, sevindirici bir haber. E, bir diğer konu e, Berkan Kutlu sol bekte iyi iş çıkardı. Berkan'ı tebrik ederim. Kiralık gitmişti. E, Galatasaray Ocak ayında onu geri çağırdı ve şu anda da yavaş yavaş e, belki süre vermeye başlayacaklardır. Tabii gittiği takımda da çok fazla süre bulamamıştı Berkan Kutlu. Bu maçta da e, sol bekte harika oynadı. Sanchez'le Nelson maalesef bu ikisi şu anda birbirini tamamlayamıyor. Çok hata yapıyorlar. Özellikle Galatasaray Abdülkerim Bardakçı'yı çok arıyor. Abdülkerim Bardakçı hem stoperde hem de e, hücum alanında çok etkili bir oyuncu. Hava toplarına çok hakim olan bir oyuncu. Duran toplarda biliyorsunuz ki e, sürekli hava toplarına çıkıyor. Onun için Abdülkerim Bardakçı'nın bir an önce takıma katılması gerekiyor. Kerem Demirbay'ı bugün beğendim. Kerem Demirbay da bugün harika oynadı. O da e, ilk geldiği zamanlar iyi değildi. Ama son birkaç haftadır onun da performansında bir artış var. O da çok istekli oynuyor. Mertens aynı şekilde. Kerem Aktürkoğlu da aynı şekilde çok istekli oynuyor. Tabii Icardi'ye gelecek olursak Icardi'nin de sakatlıkları vardı. Sezon başından beri inişli çıkışlı bir Icardi vardı ama gollerine devam ediyor. Her ne olursa olsun gol pozisyonu içerisinde yer alıyor Icardi. Bu bir forvet oyuncusu için e, çok iyi bir şey. E, hele e, performansınız e, inişli çıkışlı e, olduğu zaman daha iyi e, oluyor. Tabii Icardi de kendini toplarsa Galatasaray çok büyük bir fark yaratabilir. E, bu kapasitede bir oyuncu. Hele geçen sene yine inişli çıkışlı performans vardı. Beşiktaş maçıyla beraber yükselişe çıktı ve ardından Icardi kendini bayağı gösterip her maç gol atarak devam etti ve Galatasaray'ı şampiyonluğa getirdi. Galatasaray'da Icardi eğer bu performansı tekrardan kavuşabilirse bu geri kalan e, süreçte e, yine Galatasaray'ı şampiyonluğa götürebilir. Onun için Icardi şu anda çok böyle e, yüzde kırkı ile yüzde ellisi ile oynuyor. Ne zaman bu e, durumu yüzde yetmişe çıkar, o zaman Icardi de e, daha iştahlı, e, daha iyi olur ve Galatasaray şampiyonluğu getirir diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.